Merhaba arkadaşlar, ben beş A sınıfından Zehra Beşir. Ee, bugün sizlere bu ay okuduğum kitapların isimlerini ve e, ayrıca bu, e, son okuduğum kitabın özetini anlatacağım kısaca. Bu ay okuduğum kitaplar e, Kahve Tadında Hikayeler, Oz Büyücüsü ve son olarak Orman Kitabı'dır. E, Orman Kitabı şöyle özetlenebilir. E, bir gün e, küçük bir bebek aslan tarafından ormana kadar sürükleniyor ve aslan e, tam bebeği yiyeceği zaman kurtlar bebeği alıyor ve adını Mowgli koyuyorlar. Mowgli büyüdükçe agresifleştiği için ve kurtlara itaat et, itaatlik etmeyip liderlerini öldürdüğü için e, onu kurtlar sürüsünden kovuyorlar. Mowgli'nin başka bir çaresi olmadığı için e, insan insan topluluğuna gidiyor Mowgli ve e, birkaç gün sonra eve kabul ediliyor ama birkaç gün sonra insanlar e, Mowgli'nin hayvanlarla konuştuğu için ve gizli gizli işler çevirdiği için onu cadı olarak gör, görüyorlar ve onu kovuyorlar e, insan topluluğundan. Sonra e, Mowgli'nin daha da heyecan verici serüvenleri başlıyor. E, tabii bu hikayeyle kalmıyor. Bu kitabın içinde başka hikayeler de yer alıyor. E, ben bu hikayeyi çok beğendim. Sizlere tavsiye ediyorum. Zaten okurken çok heyecan verici bir kitap. Okurken siz de bunu fark edeceğinizi düşünüyorum. Umarım e, sizler de okuduğunuz zaman beğenirsiniz bu kitabı. Teşekkür ederim.